Timur Soykan, Ucuz Hayatlar Otobanı. Bu ülkede yaşam çok pahalı ve hayatlar çok ucuz. Cumartesi günü Antep ve Mardin Derik'teki iki kaza göz göre göre iki facia doğurdu. Antep'te kaza yapan araçtan yola dökülen yağ ve yakıtta yolcu otobüsü kaydı. Bir uyarı levhası konulsa üç itfaiyeci, üç sağlık çalışanı, iki gazeteci ve aralarında çocukların da olduğu yedi otobüs yolcusu ölmeyecekti. altı saat sonra Mardin Derik'in kent merkezine rampa virajla giren ölüm yolunda tır kontrolden çıktı. İki otomobile çarptı, dört kişi öldü. Olay yerinde yüzlerce kişi toplanmışken rampada yine önlem yoktu. Bir başka tır kalabalığın içine daldı. on altı kişiyi ezerek öldürdü. Derikliler tırların korku saçtığı yolda bir facia yaşanacağını yıllardır anlatıyor, kent dışından bir çevre yolu geçmesini istiyordu. Kazadan sonra bir esnaf otuz yıldır buradayım, aynı yerde elliden fazla kaza gördüm diyordu. Bir günde otuz beş can gitti ve sonrasında hep aynı nakarat. Adalet Bakanı tüm yönleriyle soruşturuluyor. İçişleri Bakanı ihmal, kasıt, her neyse bütün süreçler tetkik edilecektir. Biliyoruz bu katliamlar da adalet yerini bulmadan unutulacak. Ucuz Hayatlar Otobanı'nda hiçbir ölüm ders olmayacak. Mesela hatırlıyor musunuz? Sadece bir buçuk ay önce Nilüfer Turizm'in Edirne-Bodrum seferini yapan on altı A B E yedi yüz kırk üç otobüsü T E M otoyolunun Kırklareli Lüleburgaz gişeleri yakınında bariyerlere çarpıp şarampole devrilmişti. Şoför İbrahim Güner, yirmi iki yaşındaki Ceyhun Erol, kırk dört yaşındaki Özcan Bayraktaroğlu, kırk üç yaşındaki Sebahattin İğdi, on yedi yaşındaki Caner Üste ve henüz beş yaşındaki Berat Çiftçi ölmüştü. Şoförün önüne çıkan bir araç üç şeritli çok geniş yolda bir kusur yoktu ve altı kişi ölmüş, yirmi altı kişi yaralanmıştı. Cumartesi günü peşi sıra facia haberleri almışken Lüleburgaz'daki kazayla ilgili ulaştığım takipsizlik kararını dehşet içinde okudum. İnsanlar göz göre göre ölüme gönderilmiş. Kazada yaralanan muavin Samet Tunay ifadesinde altı kişinin neden öldüğünü gözler önüne seriyor. Şoför İbrahim Güner, ikinci şoför ve muavin Samet Tunay dört Temmuz iki bin yirmi iki günü İzmir'den Edirne'ye yolcu getiriyordu. İkinci şoförü İstanbul'da bırakıp Edirne'ye doğru yola devam ettiler. beş Temmuz iki bin yirmi iki günü saat üç on beşte Edirne Otogarı'nda yolcuları indirdiler. Yol on iki saat sürmüştü. Nilüfer Turizm'in yetkilileri saat on sekize kadar istirahat edeceklerini söylemişti.
Çoğu zaman bu kadar dinlenmelerine bile izin verilmezdi ve sevinmişlerdi. Bir otel odası onlara çok görülüyordu ve uyumak için otobüste yattılar. Sadece iki saat sonra otobüsün kapısına firmanın amiri vuruyordu. Hemen hazırlanmalarını, on dört saat sürecek Edirne-Bodrum seferine çıkacaklarını söylüyordu. Şoför ve muavin aşırı yorgun ve çok uykusuz olduklarını anlatıp itiraz ettiler ama nafileydi. Saat altı sıralarında otobüse yolcular alınıyordu. Mahir Çiftçi, İstanbul'daki akrabalarının yanına giden eşi Yurdan ve beş yaşındaki oğlu Berat'ı yolcu ediyordu. Onlar koltuklarına oturduktan sonra oğlunu son kez öpüp otobüsten indi. Bu sırada şoförle muavinin uykulu, yorgun hali dikkatini çekmiş, çok tedirgin olmuştu. Saat altı on beşte gözlerinden uyku akan on iki saatlik seferden sonra sadece iki saat uyuyabilmiş İbrahim Güner'in kullandığı otobüs Edirne otogarından çıkıyordu. yedi numaralı koltukta oturan yolcu Yılmaz Avkaya, otobüsün otogardan çıkarken perona çarpmaktan kıl payı kurtulduğunu fark etmişti. Kendisi de şofördü ve İbrahim Güner'in uykusuz olduğunu hemen anlamıştı. Gözünü şoförden ayırmıyordu. Otobanda iki kez tıra çarpmaktan son anda kurtulduğunu, otobüsü hatalı sürdüğünü gördü ama sesini çıkarmadı. Muavin Samet Tunay yolcuların biletlerini kontrol ettikten sonra boş olan üç numaralı koltukta uyuyakalmıştı. yirmi altı numaralı koltukta oturan Nedret Erol, Edirne'den çıktıktan sonra ani frenle irkildi. Şoför bir tırın arkasındayken ani fren yapmıştı. Endişelenerek emniyet kemerini taktı. Şoförü göremiyordu ama otobüsün dengesiz biçimde ilerlediğini fark etmişti. Babaeski yakınlarında şoför tekrar bir tırın arkasında ani fren yaptı. Otobüsün yola çıkmasının üzerinden bir saat geçmiş ve Lüleburgaz gişeleri mevkiine gelmişlerdi. Geniş otobanda otobüs sağ şeride doğru kaydı. Bariyerlere çarparak şarampole uçtu. Yaralanan muavin Samet Tunay kazadan sonra ifadesinde şöyle diyordu. Ben uyuyordum. Sarsıntı sonrası gözlerimi açtığımda otobüs havadaydı ve yere çarptık. Firma bizi aşırı derecede çalıştırıyor ve dinlenmemize izin vermiyordu. Kaza bu nedenle oldu. yedi numaralı koltuktaki Yılmaz Avkaya'nın gözü hep şoförün üzerindeydi ve kaza anını şöyle anlattı. Yol boştu, orta şeritte gidiyordu. Önümüze herhangi bir şey çıkmadı. Birden direksiyonu kırdı ve takla attık. Şoförün uyuduğunu düşünüyorum. Mahir Çiftçi, eşi ve henüz beş yaşındaki oğlu Berat'ı uğurlamasından bir saat sonra çalan telefonunu korku içinde açtı. Şoförün uykulu hali aklından çıkmamıştı. Oğlunun öldüğünü, eşinin yaralı olduğunu öğrendi.
Bu bilgiler yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi iki tarihli şoför İbrahim Güner hakkındaki soruşturmanın takipsizlik kararında yer alıyor. Evrak şüphelinin vefat etmesi nedeniyle olayla ilgili kamu adına kovuşturmaya yer olmadığına karar verildi cümlesiyle bitiyor. İbrahim Güner elbette uykusuz ve yorgun halde yola çıkmamalıydı. Belli ki işini kaybetme korkusuyla ölüm seferinde direksiyonun başına geçti. Öldüğü için soruşturulmayacak. Peki onu bu yola sürükleyenler cezalarını çekecek mi? Takipsizlik kararında buna dair tek kelime yok. Nilüfer firmasının yetkililerin ifadesi de yer almıyor. Onlara yönelik bir soruşturmada işaret edilmiyor. Acaba iki çocuk, altı kişinin ölümünden sorumlu olanlar hakkında etkili bir soruşturma yürütülecek mi? Takip edeceğiz. Ama adaletin çok uzak olduğunu yaşadıklarımızdan biliyoruz. Bu kaza yerinin çok yakınında yaşanan Çorlu tren katliamından biliyoruz. yedisi çocuk, yirmi beş kişinin ölüme sürüklendiği katliamın üzerinden dört yıl geçti ve halen bir iddianame bile yok. Davanın avukatı Can Atalay ise haksız hukuksuz şekilde yaklaşık dört aydır hapiste. Siyasiler acınızı paylaşan nakaratları tekrarlarken ucuz hayatlar otobanında göz göre göre ölmeye devam ediyoruz. Timur Soykan.